Allah'ım, artık sen onu, her biri bir doğruluk kılavuzu olan ehli beytini ve İslam dinini sarsılmaz bir hale getiren yaranını da rahmetine kavuştur. Bizi Muhammed'in ve ashabının gittikleri yoldan ayırma. Onların hepsinin sevgileriyle bizleri faydalandır. Şüphesiz ki sen her şeye gücü yeten ve duaları kabul edensindir. Artık maksada girebilirim. Bazı edebi toplantılarda ki artık bu zamanda öyle toplantılar, meclisler yapılmaz olmuş, eski değerlerini kaybetmiş, o alemlerin yıldızları sönmüştür. Allah rahmet etsin Hemedanlı Allame Bediüzzaman'ın ibda ettiği, şaheser olarak yazdığı makamatından söz açılırdı. Bediüzzaman o eserinde vaka kahramanı olarak Ebu'l Fethül İskenderi'yi göstermiş ve yazdıklarını İsa ibn Hişam ağzından yazmıştır. Oysa ki bunların ikisi de bilinmeyen, tanınmayan kimselerdir. Bunun için hatırı pek sayılır buyruğu ganimet bilinir bir zat, her ne kadar topal bir eşek kuvvetli bir koşu atına yetişemezse de, Bedi'in açtığı çığır üzere bir makamat yazmamı bana emretti. Ben şu zamanda birkaç kelimeyi bir araya getirenler, bir veya iki beyit nazmedenler hakkında neler söylediğini hatırladım ve bu hususta mazur görülmemi kendisinden rica ettim. Zira bu öyle bir işti ki, zeka onda aciz kalır, hayal yanılır, aklın hakiki derecesi onunla anlaşılır. İnsanın fazilet bakımından olan değeri onunla meydana çıkar. Bu işi üzerine alan kimse, gece çalı çırpı toplayan bir adam gibi değerli değersiz ne bulursa derler yahut atlıyla yola çıkan bir yaya gibi bocalar. Hem fazla söyleyenin hatadan kurtulduğu yahut kusurlarının affolunduğu az görülmüştür. Baktım ki o zat mazur görmüyor ve bulduğum bahaneleri dinlemiyor, ben de emrine itaat ederek peki deyiverdim. Ödevimi başarmak için de gücümün yettiği kadar çalıştım ve donuk bir kariha, sönük bir zeka, aciz bir müfekkire ve yorgun bir muhayyileyle ne yardım yapabildiyse onunla 50 makame yazdım.
Bu makameler sözün ciddisini, şakasını, fesahatlisini, akıcı ve sadesini, parlağını, bir inci gibi değerli olanını, güzel edebi parçaları, tuhaf tuhaf fıkraları hep içine almıştır. Onları zarif kinayelerle, ayetlerle süsledim. Ebu Zeydin-i Süruci'nin ağzından ne duydumsa, gönül eğlendirici, güldürücü sözler, ağlatıcı nasihatler, sanatkârane yazılmış hitabeler, kimsenin bilmediği bahisler, lügate dair meseleler, nahiv ilminden bilmeceler, edebi latifeler, Arapça darbu meseller. Hepsini, hepsini o makalelere birer inci gibi yerleştirdim. Ve bunları söyleyenin de Basralı Haris İbni Hemmam olduğunu kaydettim. Kitabın konusunu bu kadar çeşitlendirmekten de biricik maksadım, okuyanları neşelendirmek ve kitabın isteklisini çoğaltmaktır. Eserime yabancı bir şiir olarak yalnız ayrı ayrı parçalardan alınmış iki beyit koydum ve Hulvan makamesinin temelini bunlar üzerine kurdum. Bir de ikiz iki beyit vardır ki bunlar da Kereç makamesinin sonundadır. Bundan mada iyi kötü ne varsa hepsi benim karihamın ve benim kalemimin mahsulüdür. Şunu da itiraf edeyim ki, merhum Bedi bulunduğu alanda kendisine yetişen olmamış, parmakla gösterilmiş bir ediptir. Artık ondan sonra makame yazacak bir kimse, belagatte bir kudame de olsa, yine onun artığı olan sudan bir avuç alacak, bu sahada yine onun delaletiyle dolaşabilecektir. Şair ne güzel söylemiş. Ah ne olurdu, Suda'ya kumrudan evvel ben, aşkımı ben ağlasaydım. O zaman pişmanlıktan önce derdime deva bulmuş olurdum. Fakat kumru benden evvel ağladı ve onun ağlayışı beni ağlattı. Bunun için şeref öne geçenindir dedim. Ümid ederim ki ortaya attığım değersiz sözlerle giriştiğim bu işte, tırnağıyla mezarını kazan ve usturayla burnundan akanı gidereyim derken burnunu kesen gibi olmak ve iyi bir iş yapıyoruz zannına kapılarak dünyada çalıştıkları boşa gidenlere, işlerinin sonunda hüsranla karışanlara katılmam.
Bunlarla beraber bir şey anlamıyormuş gibi görünen zeka sahipleri hatalarıma göz yumsalar ve hakiki dostlar benden yana çıksalar da yine bu kitabı yazmakla beni küçük düşürmeye çalışacak ve şeriate aykırı iş yaptı diye etrafa parasız tellallıkta bulunacaklardan ve işin aslını bilmeyen cahillerden yahut da bana diş bileyenlerden kurtulamayacağım. Fakat her şeye insaf gözüyle bakanlar ve işlerin iç yüzünü görenler, birer inci gibi dizilmiş olan bu makameleri hayvanlar ve eşya diliyle uydurma konular üzerinde yazılan ve hikayeleri kimlerden işitildiği, öğrenildiği bilinmeyen kitaplar gibi tutanlar ve onları anlatanları günün birinde günahkar sayacaklar, bu kitabı okumasınlar. Biz biliyoruz ki işler niyetlere göredir ve dini kaideler, hükümler hep bu esasa bağlanmıştır. Binaenaleyh bu makameleri yazanın üzüntülere katlanması göz aldatıcı bir şey yapmak için değil, gaflette olanları uyandırmak içindir. O, bununla bir martaval dergisi değil, bir ahlak eseri meydana koymak istemiştir. Bu makameleri yazan bir terbiyeciden yahut doğru yol gösteren bir mürşitten başka bir şey değildir. Böyle olmakla beraber hakkımda iyi kötü bir şey söyletmeden işin içinden sıyrılabilirsem başka bir şey istemem. İşimde yalnız Allah'a güvenir, hataya düşmemek için yalnız O'na sığınır, doğru yola yöneltmeyi de yalnız O'ndan dilerim. Çünkü sığınılacak yalnız O'dur. Yardım yalnız O'ndan istenir. Hidayet yalnız O'ndan gelir. Ben O'na bel bağladım ve tövbe ederek O'na yöneldim. Yardımı yalnız O'ndan isterim. O ne güzel yardımcıdır.